Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Aranan Şahıslar Büro Amirliği tarafından haklarında hırsızlık ve çeşitli suçlardan yakalama emriyle aranan şahıslara yönelik operasyon düzenlendi.
Gel buraya, çık. Çık. Çık, şu girdiğin yere bak ya. Gel. Eve gel eve.
Kocaeli'nin de aralarında bulunduğu otuz ilde Kayseri'de düzenlenen operasyonda hakkında bina içerisinde muhafaza altına alınmış olan eşya hırsızlık, bilişim sistemlerinin kullanılması suretiyle dolandırıcılık, banka veya kredi kurumlarının araç olarak kullanılması suretiyle dolandırıcılık suçlarından ayrı yakalama emri olan ve on üç yıl altı ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan H Ç, ikametinin yatak odası bölümünde dolabın arkasında saklanır vaziyette yakalandı. Dolap arkasında yakalanan şahıs emniyetteki işlemlerin ardından cezaevine sevk edildi.
Adliyeye gidiyorum baba.